FİLİPİNLER'DE YAŞANAN tayfun, Mehdi Aleyhisselam'ın çıkış alametlerindendir. Kıyametten önce 10 alamet görmeden o kopmayacaktır. 10.sü insanları denize atacak olan kasırga. Haiyan tayfunu Filipinlerin doğu bölgesini vurdu. Yaklaşık 380 kilometre hızla esen bu tayfun, tarihin karaya vuran en güçlü kasırgası. Pek çok şehri haritadan sildi. 23 binden fazla bina yıkıldı. Evleri, okulları ve bir havaalanını yerle bir etti. Yüzyılın en büyük felaketleri arasında sayılan bu tayfunda şu ana dek 10 bin kişi hayatını kaybetti. Ölü sayısının binlerce artacağı söyleniyor. Yüz binlerce kişi de evlerinden oldu. 9,5 milyon insan etkilendi. 4 milyon çocuk yardıma muhtaç. Şimdi tayfun Vietnam'a doğru ilerliyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bundan 1400 yıl önce bildirdiği gibi. Ev ve kulübe bırakmayan şiddetli bir yağmur yağıncaya kadar kıyamet kopmaz. Evet, ey Selman, kuyruklu yıldız çıktığı, seller çoğaldığı zaman. Görüldüğü gibi şiddetli kasırgaların ve sellerin artması Mehdi Aleyhisselam'ın çıkış alametlerinden biridir. Bu istatistiklerde hadisleri doğrulamaktadır. Grafiklerden anlaşıldığı gibi Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın zuhur yılları olan Hicri 1400 yani miladi 1980'den itibaren doğal afetlerin sayısında belirgin bir artış olmuştur. Bu istatistikte de büyük sellerin rakamında 1980 yılından sonraki artış açıkça görülmektedir. 1980 yılından itibaren kasırga ve sellerin sayısında bu kadar önemli bir artış olması Mehdi Aleyhisselam devrinde olduğumuzun en önemli delillerinden biridir. Tüm Müslümanların düşünüp bu olaylardaki mucizevi ve metafizik yönleri görebilmeleri gerekir.